Evet arkadaşlar, ben Mustafa ve bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Açalım şöyle Minecraft'ımızı. Evet, gördüğünüz gibi önce ağaç kesmemiz lazım. İlk önce. Evet, kesiyoruz. Ve kestik bir tane ağacımızı. Diğerini keselim. Akşam olmadan şu evi yapalım. Yoksa canavarlar bizi öldürebilir. Yeni başladığım yüzden biraz tırsıyorum, tırsıyorum. Örümcekler gündüzleri bir şey yapmıyor da akşamları yapıyor. En tırstığım örümcekler. En tırstığım. Örümcekleri hiç sevmem çünkü. En azından akşam saldırıyor. Şu bebek zombiler daha da kötü. Hemen öldürüyor insanı. Ve bakalım kaç tane çıkacak. İyi, yine iyi çıktı. Şuraya yapalım evimizi. Ufak bir şey yapalım da idarelik. Şöyle. Ay. Bu ne be? Her yerde çok ot var. Bak yine yanlış yaptım. Sence akşam olmadan bitiremeyeceğiz. Bana öyle geliyor. Ama bitirmeye çalışacağım. İnşallah bitirebilirim. Şöyle. Şöyle yapalım. Hadi ya.
Bu seri devam edecek. Devam etmemezlik yapmayacağım. Evet. Hadi çık. Hı. Şimdi daha kolay olacak işimiz. Ne oluyor ya? Uzağa çekmiyor. Her neyse. Şöyle. Şöyle. Evet. Aa, koyun. Koyun için yatak yap falan yapacağız. Neyse, şu evi bir bitirelim. Hazır koyun varken öldürsem mi ki? Ama boş ver ya. Şu eve bitirmem lazım. Hayır. Yine ağaç kesmemiz lazım. Çok oyalandım ya. Ve akşam olacak. Evet. Hadi çık. Şunu şöyle. Heh. Evet. <clears throat> Şimdi, <clears throat> şimdi yine ağaç kesmemiz lazım. Keşke balta yapsaydım ya. Bana akşam oluyor gibi geliyor da. Şu an beş dakika olmuş. Neyse. Şöyle bitirelim de. İyi, otuz iki tane. Bir tane daha ağaç kesmemiz lazım. İnşallah bitirebiliriz. Evet. Hadi. <clears throat> Eyvah, çubuk yaptım. Hayat ya. Yanlışlıkla çubuk yaptım. Evet. Çok dikkatli olmaya çalışıyorum. Dur ya, suyun üstüne böyle daha iyi yapalım. Üstü yapalım, bu kadar yeter. Eyvah, akşam oluyor galiba. Evet, akşam oluyor. Evet, akşam oluyor. Odun da bitti. Akşam da oluyor. Olamaz ya. Evet arkadaşlar, bu video buraya kadardı. Çünkü akşam oluyor. Ya da bunu biz şö- şuradan şöyle yapalım. En azından.